Azgınlık dediğin şey ne biliyor musun? Havaya girme. Hoca dedi ki kibir. Tabii hepsine katılıyor. Hep, bende de var. Hepimizde vardır. Havaya giriyoruz. Hoca havaya şeye şeye de bana sor.
Tabii insanın doğasında var maalesef.
Trabzon'a gelecek miyiz? Trabzon'la ilgili bir şey konuşacak mıyız?
Açıkçası e, Trabzon maçı dünde kaldığı için Beşiktaş ve vakit kalırsa Galatasaray'a.
Var mı gündemimizde? Girmeyecek miyiz? O zaman o zaman hafiften şeye dokunayım ben Abdullah Hoca'ya. Dikkat et, en son maçta <laughs> peki tamam.
İlerleyen dakikalarda dokunalım hocaya.
Dokunmayız neyse. Şimdi şımarma mı diyeyim, kibir, havaya girme var ya havaya. Şimdi Arda için de şimdi bu on yedi yaşında mı? yirmi yaşında olsun bak ne yapacaklar biliyor musun? Bütün televizyonlar bunun telefonu durmaz. Arda oğlu bu var ya bu çocuk uyuyamaz ya. Her tarafa davet ederler. Şimdi bunun ne kadar akrabayı talikat varsa piyasaya çıkmıştır. Bak söylüyorum yani.
E burada tabii ki ailesine de çok büyük iş düşüyor.
Bu tabii ya bu onunla başka.
Hocam onlarla ilgili ben size, ben size bir şeyler anlatayım.
Kulübe de.
Ama neyse dur unutma da
Ağzınız açık kalsın.
Anlatsın hocam, bir ağzımız açık kalsın.
tamam bir dakika ay kalsın bak. Bir dakika ama şimdi ne olacak biliyor musun? Nikah şahidi yapacaklar bunu. Bilmem nereye yapacaklar. Çocuğu şeyden uzaklaştırma. Onun, onun için diyorum ya nerede oynar diyorsun ya.
Onların hazırlığı hepsi yapıldı.
Her tarafta oynar. Ha?
Şimdi ben onu size anlatayım hocam.
Ha.
Bir, bu çocuk on beş yaşında Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ve bir proje olarak transfer oldu. Bu çocuk zaten gençler, yani bir keşif değil bu.
Evet.
Yani tabii ki keşif ama e, sadece Fenerbahçe'nin keşfettiği bir oyuncu değil diyelim en azından. Galatasaray'ın da e, Galatasaray'ın da takip ettiği, başka oyun, e, takımların da takip ettiği Ali Koç'un, çok net ifade edelim bunu, Ali Koç'un özel çabasıyla Fenerbahçe'ye kazandırılmış bir oyuncu. Bu bir. İki, Arda Güler şu an mesela Fenerbahçe'nin üç yıllık yeni sözleşme imzaladı. Doğru mu? Arda Güler'in menajeri yok. Yani şöyle zaten on sekiz yaşından küçük olduğu için olamıyor da kağıt üstünde olamıyor. Aslında oluyor yani. Mesela başka oyuncuların vardı.
Hı hı.
Kesinlikle yok mu?
Arda Güler'in yok.
Kağıt üzerinde mi yok?
Babasıyla görüştü Ali Koç.
Çok güzel.
Babasıyla görüştü.
Güzel.
üç.
Bu iyi bir işaret.
üç. Arda Güler ne maç öncesi, ne maç sonrası, ne hayat devam ederken sosyal medyaya kendiyle ilgili ne yazmışlar diye hiçbir zaman bakmıyor.
Kullanıyor mu?
Sosyal medya hesapları var hocam, bütün futbolcuların var.
Eyvah, eyvah.
Ama sosyal medyaya kesinlikle aktif olarak kullanmıyor. Yani maç günü paylaşımı yapıyor. Gol atarsa seviniyor.
Evet, tamam.
Böyle şeyler. Ee, dört, Fenerbahçe kulübü çocuğun gelişiminin zedeleneceğini, senin söylediğin gibi telefonu susmayacak, işte düğüne gel şahit ol diyecekler, efendim şuraya gel, şu lansmana katıl diyecekler diye Fenerbahçe kulübü Bunu da düşündüğü için her şeyi kendi kontrol altında tutuyor. Attığı her adımı izinle yapıyor.
Tahsil ne? Kitap okuyor mu?
Tahsili devam ediyor hocam. Tahsil, ona on yedi yaşında daha.
Tamam kitap. Ya bak tamam. Tahsilin ötesinde kitap okuması çok önemli. Bak kitap okuması.
Ve şunu söyleyeceğim. Ee, ailesi de gerçekten yani çok düzgün bir aile. Annesi, babası, kız kardeşi burada beraber yaşıyorlar. Ve her şeyin farkındalar. Hiçbir şekilde e, bir şeye taviz vermiyor. Paranın peşinde değiller kesinlikle. Böyle bir para avcılığı durumu yok. Yani ben şöyle söyleyeyim, babasıyla birkaç kez tanışıklık fırsatım oldu.
Maşallah, maşallah.
Böyle sohbet etme imkanım oldu. Yani o adama mesela kefil olursun. Öyle, öyle iyi niyetli bir adam. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hocam bozulma ya illaki insan hani beşer şaşar diye bir laf var.
Bozulmaz yani diyorsun. Tamam.
İllaki olabilir ama çok düşük ihtimal. Çok çok düşük ihtimal.
Ya Allah saklasın ya. Allah. Nazar, nazar, nazar.
Ama mesela şimdi bu Fenerbahçe taraftarı tabii sevgisini gösteriyor, haklılar.
Abi.
Ya ben de az önce söyledim, maç esnasında sadece Arda penaltı atarken ayağa kalktım. Çünkü gol olsun istedim. Hoca dedi ya hani atamazsa bir de eyvah.
Evet.
Gol olsun istedim yani. Ve
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Babasından fazla ben strese girmişimdir diyor.
<laughs> şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Şimdi tabii Fenerbahçe taraftarı çok büyük bir taraftar. Sevgi gösterdiği zaman da tabii ki çok büyük bir sevgi gösteriyor. İşte çocuğu burada o şeyden korumak lazım. Sevginin de biliyorsun fazlası e, farklı şeylere yol açabilir.
Tabii ki.
O şeyden korumak lazım. Mental olarak çocuğu e, diri tutmak lazım. E, her zaman sahada iyi olmasını anlatmak lazım. Bununla alakalı da mentörü var, bireysel antrenörü var. Kulübün e, nasıl söyleyeyim? Kulübün izni demeyeceğim de kulübün kontrolünde yapıyor bunları.
Diyetisyeni vardır kulübün zaten, evet.
Var. Hepsi var hocam.
Çok güzel.
Ta, çocuk tamamen kendine yatırım yapıyor ve bu çocuğu ben ya inşallah tabii ki daha uzun yıllar izleriz Fenerbahçe'de ama ben bir yıl iki yıldan fazla Fenerbahçe'de izleyebileceğimizi ben tahmin etmiyorum.
Ya inşallah Avrupa'da en iyi takımlarda oynar.
Benim tahminim bu.
Bizim
Arda Güler konusu bu. Şimdi maça e, seni sen tabii biraz çok eleştirdin hocam.
Bir dönelim.
Çok İsmail Hoca'yı çok eleştirdin.
neyi eleştirdim?
Adamın da bir hakkını verelim.
Bir dakika, hakkını verdik. Dedim ki ben Mourinho gelse ben İsmail Hoca derdim. Ama Valencia'yı burada kızdım.
Bu maç bu maç performansı eleştirilir, eleştirilebilir.
Disiplin falan. Ya bu işte ya ama ama işte bunları devam ederse yarın bir gün başka şeylerde o kötü.
Sana yüzde yüz katılıyorum.
Gidişat kötü olur.
Şimdi
Onu anlatmak istiyorum ben.
Hocam ama takımı belli bir yola hoca koydu.
Herhalde canım ya, ya Keremciğim ama ben onları herhalde ben onlar için bir şey demiyorum.
Takımın performansı çok net bir şekilde arttı. Bunu gözlemliyoruz. Ya herkesin iyi günleri olduğu gibi kötü günleri de
Ama ama
bugün
olabilir.
bak, bak bu zihniyeti değiştirmesi lazım.
bugün
Anladın mı?
bir yap, hata yaptı. Szalai değişikliği. İki, hatanın farkında. Maç sonunda dedi ki bizim tempomuzu Attila Szalai'nin sol beke, benim Attila Szalai'yi sol beke almam bozdu dedi. Bunda da en önemli etkenlerden biri bu değişikliği yapması Ferdi'yi önde görme isteği. Ön tarafta neler yapabilecek?
Ya hiç mi görmedi, yapma ya.
Bu arada şunu söyleyeceğim. Geçen Galatasaray maçından sonra Ferdi ile alakalı konuşmuştuk.
Yani beni büyük şaşırttı dedim. İşte e, önde ben daha faydalı, orta sahada daha faydalı olacağını düşünüyorum dedim. Mesela bugün bir Göztepe karşısında ön tarafta gördük. Sağda, solda. İlk yarı, ikin, ilk yarının sonunda solda, sonra sağda. Ferdi galiba şu anda gerçek mevkii, hani esas mevkii galiba sol bek. Bir adım öteye götürüyorum.
Volkan
Ferdi artık bir ön oyuncusu olmaktansa bir bek oyuncusu olma yolunda hızla ilerliyor.
yolunda değil, daha faydalı diyorum ya.
Evet.
Şimdi bak ne var biliyor musun? Teknik adam şeyi veya tecrübedi. Ben bunu daha ilk oynadığım günden beri söylüyorum ama işte. Anladın mı? Ya herkes diyor ki ya önde oynasa daha faydalı. Yok kardeşim, zaten yeleni yapıyor. Önde oynamış gibi yapıyor zaten adam. Önde oynamış gibi yapıyor. Bak burada bir eleştirdim onu. iki metre üç metre geri kaldı.
Bir de hocam,
Novak mesela orada ne yapıyor biliyor musun? Daha ileride oluyor, golü atıyor.
bir de hocam bir temposu var. Yani toplu topsuz bir tem, inanılmaz bir temposu var.
Maşallah.
O da tabii şimdi şöyle, o da genç oyuncu bu arada. Tabii Arda'yla kıyaslanacak kadar değil. O yirmi bir yirmi iki yaşında ama yani Fenerbahçe'de ilk defa doğru dürüst bu sezon forma şansı buldu ve çok iyi kullandı. İlk sezonu diyebiliriz Fenerbahçe'de performans verdiği. Ee, o da biraz tribünlerin kendisine de hani Arda benzeri bir e, yaklaşım yapmasını istiyor. O yüzden de biraz gol kovaladı iki sıfırdan sonra. Ama ne olursa olsun o golü atamamış olsa da yine maçın en iyi oyuncularından bir tanesi. Bir kere size şöyle bir esneklik, esneklik sağlamıyor mu hocam? Sen teknik adamsın. Çok daha iyi anlatırsın bunu. Ya istersen, hata diyoruz Salah'ı değişikliğine de, istersen sol beke koyuyorsun, istersen sağ öne koyuyorsun, sol öne koyuyorsun, İstersen orta sahaya koyuyorsun. Yani korkunç bir esneklik sağlıyor teknik adam.
Ya tamam da bak Volkan'cığım, ben diyorum ki arkada daha iyi, arkada derken zaten önde oynadığı kadar oynuyor. E bir kişi de öne koyarsan ama orada öndeki, ama bu Pelkas olur, ama Valencia olur, ama başka birisi olur. Tamam mı? İrfan olur, Mesut olur, atıyorum.
Ve
Sen zaten ondan bir performans alıyorsun. Ne lüzum var ön tarafa? Arkadaki adam onu yapamıyor ki.
ve hocam mesela tempolu bek, tempolu bek çok nadir bulunan, özellikle bizim ülkemizde e, çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz o anlamda.
Savunması da iyi. Bir, bir bırak onu.
E, Ferdi hem temposu hem top kullanma becerisi, yani bir orta saha oyuncusu aynı zamanda. Bu e, Guardiola hatırlar mısın? Şeyin ilk çıktığında Ukraynalı neydi? Zinchenko muydu?
Alexander Zinchenko.
Zinchenko'yu orada kullandı. Herkes evet. Şaşırdı yani bu çocuk forvet arkası, işte sol ön oyuncusu, nasıl bunu böyle burada kullanıyorsun filan gibi. Ha, çocuktan bir sol bek üretmişti. Ferdi'yi de biraz ona benzetiyorum. Yani burada İsmail Hoca ile Guardiola falan demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Pereira da oynattı bu arada da. Yani gelişimini ona benzetiyorum. Çok ilginç, hiç beklenmedik bir şekilde Şu anda bence en verimli olduğu yerde oynuyor. Sol bekte. Ha yarın öbür gün karşısında böyle çok iddialı bir sağ ön oyuncusu bulursa, geçmişten veya bugün günümüzden mesela bir Edin Visca diyeceğim. Edin Visca'ya karşı Salah'ı oynadı. Yani Edin Visca tarzında işte böyle çok arkaya koşu yapan vesaire. Böyle bir oyuncu karşısında ne yapar çözemiyorum ama hani rakip işte Real Madrid falan değilse Ferdi sol bekte defans kısmında da çok hata yapmıyor.
İyi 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 canım. Ya bir de bir de oynuyor oynuyor daha da geliştirir.
Hata yapmıyor yani.
Bir de sakatlıktan çıktı bu çocuk yani.
Tabii tabii. İki ay yoktu.
Öyle hemen maç temposunu Ergemen bulamaz.
Doğru.
Aferin yani ya.
Bu arada Osayi de yani o da sağ bek oldu.
Ben
Ya inanılmaz bir şey.
ya <laughs> şimdi sen bir şey söyleyeyim mi?
Bence olması gereken bu arada.
Bak o da öyle. Bravo. Şimdi var ya burada Kerem'le ikisini mukayese ettim ben burada. Dedim ki Kerem'e bu adım attırmaz. Çabuk, sürat adım attırmaz derken yani çok seri, çabuk avantajı var dedim.
Attı canım. Kerem de attı, adım attı da. Evet.
Şimdi hatta Galatasaray'ın hocasına geçen gün burada dediler ki işte ayrılacak mı ayrılacak. Dedim ki şu maçı oturturum hocayı ben Galatasaray'ın hocasını. Tamam mı? Şu maçı seyret Salah'ı şey e, ne o?
Osayi.
Osayi bir gidiyor, iki gidiyor, üç gidiyor, golü attırdı, beş gidiyor, yirmi gidiyor. E arkadaş ne yapıyorsun sen burada? Görmüyor mu bunu ya? Ya görmüyor mu kardeşim? Ya kusura bakma yani sen burada istifa et git derim. Para mara da isteme. Sen bunu göremiyorsan hocam hoca değilsin. Yani o kadar abartı ediyorum ama yani bir şey var.
Evet.
Adamı der ki ulan hakikaten herifler doğru söylüyor der. Ben bunu görmüyorsam ne iş yapayım der. Anladın mı? Tamam der mi makul bir şeyle gider yani. Adam ya müthiş oynuyor sağ tarafta ya. Çabuk, süratli. Devamlı ceza sahasının içindeydi biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Devamlı ya.
En az beş altı kez o bindirmeleri yaptı.
Devamlı. Ya ne be? Maç sonuna kadar ceza sahasının içerisinde. Ya onu tutamıyor. Ya hiç olmazsa oraya şeyi koy. Ne o? Babel'le değiştir yeri. O da sakatlıktan çıktı biliyorsunuz Kerem'de. Hadi kovalayamadı. Ben olsam ne yapardım biliyor musun? Ömer Bayram'ı koyardım. Şimdi bütün Galatasaray bana söyleniyor biliyor musun? Hiç de derdim ki şeyi getirme bana. <laughs> O Say Samuel gelmesin yeter. Maç sıfır sıfır biterdi. Bana yuvalarlardı ya. E ne oldu? iki sıfır yenildin. dört beş olurdu. Ben hiç olmazsa gol yemeden bitirirdim. En kötüsünü söylüyorum yani. Anladın mı?